Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler. Bugün fırın kullanmadan çok az malzemeyle çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz muhteşem bir pasta tatlı tarifim var arkadaşlar. Kek yok, bisküvi yok, fırın yok, yumurta yok. Çok az malzemeyle çok lezzetli bu tarifi sizler de mutlaka deneyin. Evet, tencereye 1 litre sütü alıyorum. Üzerine 1 su bardağı irmik ilave ediyorum. Kullanmış olduğum bardak ölçüsü 200 ml. 1 su bardağı toz şeker, 3 yemek kaşığı kakao, 2 yemek kaşığı nişastayı da aldıktan sonra tel çırpıcıyla karışımı şöyle bir çırpıyorum. Ocağa almadan öncesinde bu şekilde pütür kalmayacak şekilde karıştırmanızda fayda var arkadaşlar. Evet, artık karışımı ocağa alıyorum ve sürekli karıştırmaya devam ederek kaynayıp koyulaşana kadar pişiriyorum. Evet, yaklaşık 10-12 dakika sonra görmüş olduğunuz gibi tatlımız kıvam aldı, pişti. Artık tatlımızı ocaktan alabiliriz. Genişçe bir tabağa bu şekilde kalıbımı suyla ıslattım. Fazla suyunu süzdürdüm ve tabağıma yerleştirdim. Dilerseniz borcamda kullanabilirsiniz. Pişirmiş olduğum muhallebimi kalıbımın tabanına boşaltıyorum ve üzerini bu şekilde düzlüyorum. Kelepçeli kalıbımızı suyla ıslattığımız için asla yapışma olmayacak. Dilimlerken de zorluk yaşamayacaksınız. Evet, bu şekilde bir kenara alarak ılımasını bekliyorum. Diğer yandan 250 ml sütü bir tabağa alarak üzerine 2 poşet toz krem şanti ekliyorum. Ve mikserle köpürüp koyulaşana kadar çırpıyorum. Krem şantimi de kullanmak üzere buzdolabına kaldırıyorum. Sos tencereme 200 ml sıvı kremayı alıyorum ve ocağa alarak kaynama noktasına gelene kadar ısıtıyorum. Isınan kremamı ocaktan aldıktan sonra üzerine 180 gram bitter çikolata ilave edip karıştırarak tamamen erimesini sağlıyorum. Dilerseniz sütlü çikolata da kullanabilirsiniz. Çok hafif, çok lezzetli, ağızda eriyen muhteşem bir pasta tarifi arkadaşlar. Evet, üzerinin ganajı da hazır. Oda ısısında soğuyan muhallebimizin üzerine hazırlamış olduğumuz krem şantiyi boşaltalım.
Kullanmış olduğum malzemeleri her zaman olduğu gibi açıklamalar kısmına ekliyorum arkadaşlar. Detaylı bir şekilde oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Krem şantimizin üzerini de tamamen bir spatula yardımıyla düzleyelim. Ve son olarak üzerine hazırlamış olduğumuz ve soğuyan ganajımızı dökelim. Ganajımızı da yine aynı şekilde bir spatula yardımıyla düzeltelim. Tam bir yaz pastası diyebilirim arkadaşlar. Dondurma lezzetinde çok serinletici, çok hafif, ağızda eriyen muhteşem bir tatlı oluyor. Sizler de mutlaka bu tarifi deneyin. Evet, tatlımızı bu şekilde buzdolabına kaldıralım ve yaklaşık 3-4 saat dinlendirelim. Dilerseniz bir gece öncesinden de hazırlayarak buzdolabında bekletebilirsiniz. Evet, süre sonunda artık tatlımız dilimlemeye hazır. Her dilimden sonra bıçağınızı temizlerseniz daha düzgün, daha pürüzsüz dilimler elde edeceksiniz. Dondurma tadında çok hafif, çok lezzetli, sunumu da şahane bir tatlı tarifi. Kanalımda bu ve bunun gibi birbirinden güzel tatlı, pasta, kurabiye tarifleri bulabilirsiniz arkadaşlar. Deneyecek olanların şimdiden ellerine sağlık. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum ve beğenilerinizle kanalıma destek olmayı unutmayın lütfen. Evet, sizler için şöyle bir dilim alarak kıvamını, dokusunu da gösteriyor olacağım. Bu tarifi sizlere de ısrarla öneriyorum. Birbirinden güzel tariflerde buluşabilmek dileğiyle inşallah. Afiyetle kalın, hoşça kalın.